Fenerbahçe sahaya büyük takım gibi çıkmadı. Büyük takım gibi oynamadı ve büyük takım gibi maçı bitiremedi. Skoru 1-0'a getirdikten sonra oyunu kontrol edeceğine, sanki nasıl olsa düşüncesine kapılan bir takım görüntüsü verdi. Bu seviyede böyle bir rehavet kabul edilemez. Şampiyonluk istiyorsan rakibi maçın dışına iteceksin. Skoru 1-0'a getirmek sadece başlangıçtır, bitiş değil. Gol sonrası oyun aslında Fenerbahçe'nin istediği noktaya doğru gidiyordu. Tempo düşecek, kontrol artacak ve rakip oyundan kopacaktı. Ancak Fenerbahçe'nin kronik bir problemi var. Skoru tutma konusunda istikrar sağlayamıyor. 1-0'dan sonra takım geri çekilmedi belki ama konsantrasyon çok belirgin şekilde düştü. Orta saha bağlantıları koptu. Rakip ikinci topları toplamaya başladı. Başakşehir'in golü tam da bu gevşemenin ardından geldi. Bertuğ Yıldırım'ın attığı gol sadece skor tabelasını değiştirmedi. Maçın ruhunu da alt üst etti. Son bölümde Fenerbahçe tekrar yüklenmeye çalıştı ama oyun akıcılığı kaybolduğu için bu baskı sonuç getirmedi. Oyuncu değişiklikleri de oyunun ritmini yukarı taşımakta yetersiz kaldı. Teknik heyetin hamlelerinin de karşılık bulduğunu söylemek zor. Genel tabloya bakınca Fenerbahçe kazanabileceği bir maçta kendi hatalarıyla 2 puanı bıraktı. Oyun olarak çok kötü değildi fakat büyük takım refleksi dediğimiz şey, öndeyken oyunu kilitlemeyi gerektirir. Bugün Fenerbahçe bunu yapamadı. Şampiyonluk yarışında bu tip puan kayıpları sezon sonu keşke olarak geri döner.